Matematik Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz çarpımları doğal sayı olan kareköklü ifadeler. Yani biz iki sayıyı çarpacağız ve çarpımın sonucunu doğal sayı olarak bulmaya çalışacağız. Geçelim. Çarpımları doğal sayı olan kareköklü ifadeler. İki kareköklü ifade çarpıldığında kök içinde tam kare sayı oluşursa sonuç doğal sayı olur. Yani kökün içinden dışarı çıkarabileceğim şekilde sayı oluşuyorsa, kök içinde ifade kalmıyorsa sonucum doğal sayı olur. Bir kareköklü ifade kendisiyle veya doğal sayı katlarıyla çarpıldığında sonuç doğal sayı olur diye soruyor bize, söylüyor daha doğrusu. Hatırlarsınız aynı kareköklü ifadeyi çarpmak, birini alıp dışarı çıkarmak demekti. Önceki videolarımıza değinmiştik buna. Kök A ile kök A'yı çarpmak demek bir tane A'yı al dışarı çıkar demekti. Çünkü A çarpı A, A kare oluyordu. A kare dışarı A olarak çıkardı. Örnek kök yedi çarpı kök yedi dedi. Biz önceki videolardan hatırladığımız gibi iki tane kareköklü aynı ifadeyi çarparken birini alıp dışarı çıkarabiliyordum. Yani kök yedi çarpı kök yedi sonucu olarak direkt yediyi alıp dışarı çıkarabilirim. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz dışarı yedi olarak çıkar. Evet, böyle doğru ama benim dediğim yönteme daha hızlı yapmış oluruz. Kök altı çarpı iki kök altı. Kök dışları çarpılıyordu. iki ile bunun önünde gizli bir var. iki ile bir çarptım iki. Kökün içinde kök altı ve kök altı var. altı kere altı da otuz altı yapar. otuz altı dışarı nasıl çıkar? altı olarak. Çünkü altının karesi. Dışarıda bir tane de iki var. iki kere altı on iki yapar gençler. Devam edelim bir sonraki kısmımızda. Bir kareköklü sayı kök dışına çıkmayan ifadesiyle veya bu ifadenin doğal sayı katlarıyla çarpıldığında sonuç doğal sayı olur diye soruyor bana, söylüyor arkadaşlar. Bugün iki defa söylüyor de, demek yerine soruyor dedim. Orayı siz düzeltirsiniz. Şimdi a kök x çarpı b kök x ifadesi var. Ben normalde a kökü x ile kök, e, kökün içindeki x'i dışarı çıkaramamışım. Ama gelmişim onu dışarı çıkarabilmek için aynı ifadeyle çarpmışım. Tekrar kök x'le çarpmışım. Kök dışları çarpıları a çarpı b. Kök içlerde kök x içinde kök içinde x çarpı x. X çarpı x x kare yapar. Dışarıda a çarpı b var. Peki x kare hangi sayının karesi? X'in, yani dışarı x olarak çıkar. A çarpı b vardı. İçeriden x de çıktı. A çarpı b çarpı x. Harflerle genelde kafamız karışıyor. Onun, onun için biz direkt örneklere geçelim. yirmi çarpı kök beş. Ben yirminin çarpanlarına ayırdığımda burayı dört çarpı beş olduğunu biliyorum yirminin. dört çarpı beş olarak biliyorum. Peki dört hangi sayının karesi? ikinin. Dışarı çıktı o zaman bu. Geldi. iki olarak çıktı. Kökün içinde beş kaldı. iki kök beş. Çarp, çarpım bir tane daha kök beş var. iki kök beş çarpı kök beş. Kök beş ile kök beşi çarparsam İki tane aynı kareköklü ifadeyi çarpmak ne demekti? Birini alıp dışarı çıkarmak demekti. Yani kök beş çarpı kök beş yaparken birini alıp dışarı çıkardım beş. En başta iki sayımız da vardı. iki kere beş on cevabını bulurum. on sekiz çarpı dört kök iki. Bu işlemi yaparken öncelikle şunu yapmam gerekir diye düşünüyorum. on sekiz kökün içindeki on sekizde ikiyi çarpabilirsiniz ya da şunu da yapabiliriz. Kök on sekizi ben dokuz çarpı iki olduğunu biliyorum. dokuz hangi sayının karesi? üçün karesi. O zaman dışarı ben dokuz, dokuz üç olarak çıkarttım, yazdım. İçeride iki kaldı. Kök iki oldu. E diğer ifadem dört kök iki idi. üç kere dört on iki. Kök iki ile kök iki çarp. Aynı sayıyı kendisiyle çarparsam birini alıp dışarı çıkartırdım. iki. on iki çarpı iki yirmi dört cevabını bulurum. Geçelim bir sonraki sayfamıza. Soru bir. Kök üç ile çarpıldığında sonucun doğal sayı olduğu üç sayı yazınız. Şimdi arkadaşlar benim kökün içindeki üç ifadesini dışarı çıkarabilmem lazım ki sonucum doğal sayı olsun. Hatırlarsınız kökün içindeki üçü ben dışarı nasıl çıkarabilirim? Kendisiyle çarparak. Yani kök üç ile kök üçü çarparsam birini alıp dışarı çıkarmakla aynı şeydi bu. üç olurdu. Yani sizin kök üç ile bir sayıyı çarparken yanınızda her zaman kök üç olacak ki bunu dışarı çıkarabilin. Yani ben kök üç çarpı iki kök üç dersem sonucumun doğal sayı olduğunu biliyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü kök üç ile kök üçü çarpmak birini alıp dışarı çıkar demekti. üç olur. E başta bir tane iki var. iki kere üç altı. Ya da kök üç ile ben çarpı e, ne diyelim mesela yedi kök üç diyelim. Kök üç çarpı kök üç. Normalde biz iki tane aynı kareköklü ifade çarpılırken birini alıp dışarı çıkarabiliyorduk. Ama bir de şu yöntemle yapalım. üç çarpı üç demek bu. yedi var. Burada gizli bir vardı. yedi kere bir yedi. üç kere üç dokuz yapar. Yani bu yedi kök dokuz. Peki dokuz dışarı nasıl çıkar? üç olarak. Yanında yedi var. yedi kere üç de yirmi bir yapar. Cevabım yirmi bir. Bunu şöyle yapabilirdik direkt aslında en başta. Kök üç ile kök üç çarpmak demek. üçün bir tanesini dışarı çıkarmak demekti. üç yazardık. yedi kere üç yirmi bir yapardık. Artık hangisi çözmek istediğiniz tamamıyla size ait bir kısım ama iki tane aynı kareköklü ifadeyi çarparken birini alıp dışarı çıkarmanın sizin için daha kolay olacağını düşünüyorum gençler. Geçelim. beş kök iki ile çarpıldığında sonucun doğal sayı olduğu üç sayı yazınız. Bir önceki soruyla mantığımız aynı aslında. Burada kökün içinde iki var. Ben yine bu sayıyı kök iki ile çarpacağım ki kökün içindeki ikiyi dışarı çıkarabileyim. Şöyle bir şey yapalım. beş kök iki çarpı kök iki dersem ben kök ikiden kurtulabilirim aslında. beş dışarıda aynen kalıyor. Kök iki ile kök iki çarpmak demek aynı kareköklü ifade olduğu için birini al dışarıya yaz. Çarpı iki. beş kere iki on yapar. Ya da şunu yapabiliriz. Ben iki ile ikiden başka bir sayı çarpıp Bir sayının karesi olan bir sayı elde etmeye çalışıyorum. Mesela ben kökün içine on altı bulabilirsem aslında on altı dördün karesi işimi kolaylaştırabilirim. beş kök iki. Kökün içine on altı yapmam için ikiyi kaçla çarpmam lazım arkadaşlar? sekiz ile. Geliyorum hemen. Burada kök iki, burada kök sekiz var. Dışarıda beş var sadece, beşi yazdım. iki kere sekiz on altı yapar ama kökün içinde. on altı dışarı nasıl çıkar? Hangi sayının karesi? dördün. Dışarıda beş var. beş çarpı dört. Cevabım yirmi. Fark ettiniz mi? Cevabım yine doğal sayı oldu. Ne yaptım ben? ikiyi tam kare olacak şekilde bir sayıyla çarptım. sekiz kere iki on altı yaptı. on altı dördün katı. Gelelim başka bir örnek daha verelim. beş kök ikiyi hangi sayıyla çarparsam sonucum doğal sayı olur. Ben biliyorum ki otuz altı <coughs> otuz altı altı sayısının karesidir. Ben bunu otuz altıya benzetebilir miyim? E, ikiyi kaçla çarparsam otuz altı olur? Düşünelim. on sekize çarparsam otuz altı olur. Geldim kök on sekiz yazdım. Dışarıda beş var. beş aynen dursun. Kök iki ile kök on sekizi çarptığımda iki kere on sekiz otuz altı. Kök otuz altı. Peki otuz altı dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? otuz altı hangi sayının karesi? altının. Yani dışarı altı olarak çıkar. beş de var dışarıda. beş çarpı altı. beş kere altı otuz yapar. Yani ilk adım şu. Ya içerideki ifadelerin aynısıyla çarpacaksınız. Bu sefer içeridekinin çıkarmış olursunuz. Ya da içerideki sayıyı tam kare olacak şekilde başka bir ifadeyle çarpacağız. Hangi sayıyla çarparsam tam kare bir ifade olur. Bunu düşünüp bir sayıyla çarpıyorum. Geçelim başka sorumuza. Kök altmış üç ile çarpıldığında sonucun doğal sayı olduğu üç sayı yazınız demiş bize. Şimdi kök altmış üçün içinde dışarı çıkabilecek olan sayı var mı? Öncelikle bunu düşünelim. Kök altmış üç dokuz çarpı yedi mi demek? Hmm, evet dokuz kere yedi altmış üç doğru. Ben yazayım onu. dokuz çarpı yedi demek. Peki dokuz hangi sayının karesi? üçün. Yani bu dışarı çıkabilir. dokuz dışarı üç olarak çıktı. İçeride yedi kaldı. üç kök yedi. Siz üç kök yedi öyle sayılarla çarpacaksınız ki sonucu doğal sayı olacak. İlk yöntemle yedi kendisiyle çarpabilirdim. Kökün içindeki sayının kendisiyle. üç kök yedi ile kök yediyi çarparsam üç aynen kalır. Kök yedi ile kök yediyi çarpmak birini alıp dışarı çıkarmak demekti. Ya da kökün içine çarpalım. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz hangi sayının karesi? yedinin dışarı yedi olarak çıkar. üç çarpı yedi. üç çarpı yedi de yirmi bir yapar. üç çarpı yedi yirmi bir yaptı. Bu benim kök yediyi dışarı çıkarmamın ilk kolay yöntemi. İlk kolay yöntem ne arkadaşlar? Sayının kendisiyle çarpmam. Şimdi başka bir sayılarla da çarpabilirim. yedinin dışarı çıkabileceği başka hangi sayı var düşündüğümüzde. Mesela e, yine kök yedi olabilir ama başına farklı bir sayı ekleyebilirim. Şöyle yapabilirim. üç kök yedi çarpı dört kök yedi diyebilirim.
Kök dışlarını çarpalım. üç kere dört on iki. Kök yedi ile kök yediyi çarparken çarpalım. Kök kırk dokuz yapar. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz dışarı dört, yedi olarak çıkar. on iki çarpı yedi. on iki çarpı yedi seksen dört yapar arkadaşlar. Mantığı biraz anlayabildik mi? Amacım benim kök yediden kurtulmak. Kök yediden nasıl kurtulabileceğimi düşünüyorum. Onunla alakalı işlemler yapıyorum arkadaşlar. Devam edelim öyleyse. üç kök yediyi burada katsayı değiştirip farklı sayılara çarpabilirsiniz. iki kök yedi ile de çarpabiliriz. üç kere iki altı yapar. Kök yedi ile kök yediyi çarpmak birini alıp dışarı yazmaktı. Yukarıda yapmadım ama burada yapabilirim. yedi yazdım. altı kere yedi kırk iki cevabını bulabilirim arkadaşlar. Öyleyse geçelim. Soru dört. Aşağıda içi boyalı kutunun içindeki sayılar sağındaki hangi sayı veya sayılarla çarpılırsa sonuç doğal sayı olur diye sormuş bize. Şimdi ilk e, örnekle başlayalım. Kök üç ifadesini ben doğal sayı yapmam için bir kere kendisiyle çarpabilirdim. Yani kök üçle çarpmak bir yöntem, evet. Hatırlarsınız. Başına katsayı yazıp yine kendisi varsa yine doğal sayı yapıyordu bu. Bu da olabilir. Yani hatırlarsınız iki kök üç çarpı kök üç demek. iki duruyor çünkü buradaki bir iki kere bir iki. Kök üçle kök üç çarpmak birini alıp dışarı yazmaktı. iki kere üç altı. Bu oldu. Peki kök beş yap, e, kök beş bunu doğal sayı yaparım. Bakalım. Kök beş ile kök üçü çarpmak. beş kere üç on beş, kök on beş yapar. Ama on beş dışarı çıkabilen bir sayı değil. Onun için kök beş olmaz. Kök dokuza baktığımızda dokuz zaten dışarı çıkabilen bir sayı. üç. Aslında bu üçmüş. üç ile kök üçü çarparsam üç kök üç olur. Burada da dışarı çıkmadı. Yani benim için cevabım olabilecek iki tane sayımız var. Biri kök üç, biri de iki kök üç. Hemen bu ifadeye bakalım. Kök beş. Ben kök beşi dışarı çıkarabilmem için yandaki sayılardan çarptığım sayıların içinde kök beşin olması lazım. Kök kırk beş. Ben kök kırk beşin dokuz çarpı beş olduğunu biliyorum. Peki dokuz dışarı nasıl çıkar? üç kök beş olarak. Pardon, dokuz dışarı üç olarak çıkar. İçeride kökün içinde beş var. üç kök beş olur. Fark ettiniz mi? Kök beşte kök beşi çarparsam dışarı çıkarabilirim. Onun için bu olur. Peki kırkı nasıl yapabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. kırk dört çarpı on demek. dört dışarı iki olarak çıkar. iki kök on. Kök beş var. Burada kök beşli bir şey yok. O zaman bu olmaz. Fark ettiniz mi? Burada kök beşli bir şey yok. O zaman bu da olmaz. Kök seksen. Kök sekseni ben asal çarpan algoritmasıyla aslında e, dışarı çıkabilecek olan sayı varsa bulabilirim ama kök sekseni ben on altı çarpı beş olduğunu biliyorum. on altı dışarı nasıl çıkar? dört olarak. İçeride dört kök beş var. Hmm, burada kök beş var. Burada da kök beş var. Bunlar birbirini doğal sayı yapar. Onun için kök sekseni de alabilirim. Kök beş için kök kırk beşi ve kök sekseni alabilirim.
Kök sekize bakalım. Öncelikle kök sekizin içine dışarı çıkabilecek olan bir sayı var. Ben önce onu bir çıkartayım. Kök sekiz dört çarpı iki demek. dört dışarı iki olarak çıkar. iki kök iki. Burada kökün içindeki ifade ikili. Eğer biz devamında da kökün içindeki ifadelerden ikili olanı bulursak bu beni doğal sayı yapar diyebiliriz. Şimdi üç kök sekiz demiş. Bu sayının ilk hali kök sekizde. Kök sekize çarparsam bunu dışarı sekiz olarak çıkar. Yani bu işimi görür. Altta da ben bunu dışarı çıkabilecek olanları çıkartmıştım. iki kök iki halinde yazmıştım. E, kök iki diyor. Ben kök iki ile kök ikiyi çarptığımda yine dışarı çıkarabileceğim doğal sayı bulmuş olurum. Yani bu da olur. Peki gençler. Kök elli. elli yirmi beş ikinin çarpımı mı? Bence hatırlarsınız bunu önceki videolardan da. yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. beş kök iki burası. Ha, burada da kök iki gördüm. Kök iki burada var. Burada kök iki var. Kök iki ile kök ikiyi çarpmak bunu doğal sayı yapmak demekti. Yani bu da olur. beş kök yirmiye bakalım şimdi. beş kök yirmi. Şimdi ben e, kök yirmi yerine ikili bir şey yazabilir miyim bakayım. yirmi dört çarpı beş demek dört kere beş. Peki dört dışarı nasıl çıkar? İkili olarak iki kere beş de on yapar. on kök beş. Burada kök sekiz ya da kök iki var ama burada kök beş var. Bunları doğal sayı yapmaz gençler. Anlaşıldı mı? Geçelim. üç örneğimiz daha var. Kök kırk sekizi hangi sayılarla çarparsam cevabım doğal sayı olur. Bir kere sayının kendisiyle çarpmak, bunu kök dışına çıkarmak demekti. Onun için ben kök kırk sekizle çarpabilirim. Bir kere bu ilk sayımı direkt alıyorum. Kök kırk sekizin içinden dışarı çıkabilecek olan sayı var aslında. Kök kırk sekiz on altı çarpı üç demek. on altı hangi sayının karesi? dördün. O zaman dışarı dört olarak çıkar. dört kök üç. Ben kök üçlü e, ifadeyi yine kök üçlü bir sayıyla çarpmam lazım ki dışarı çıkarabileyim. O zaman beş kök üçlü olur bu dediğim mantığa göre. Peki yirmi yedi içinde dışarı çıkabilecek olan sayı var mı? Var. Bu dokuz çarpı üç demek. dokuz hangi sayının karesi? üçün dışarı üç olarak çıkar. üç kök üç burası. Hmm, dört kök üçtü. Burası da üç kök üç oldu. O zaman kök yirmi yedi de bizim buradaki dört kök üç ifademizi doğal sayı yapar. Peki elli dördün içinden dışarı çıkabilecek olan sayı var mı? Düşünelim. elli dört dokuz çarpı altı demek. dokuz dışarı üç olarak çıkar. üç kök altı. Burada kök üç vardı. Burada kök altı var. Maalesef bu bizim işimizi görmez. Onun için bunu almıyoruz. Yani kök kırk sekizde doğal sayı yapan sayılar kök kırk sekiz, beş kök üç ve kök yirmi yedi ifadeleri arkadaşlar. bir bölü kök iki demiş. Ben bir kere bunu doğal sayı yapmak istiyorsam doğal sayılar paydalı olmuyordu. Paydasını kök ikiye götürmem lazım. Bu ne demek? Kesrimizin üst kısmında kök ikili bir ifade olacak. Geldim kök elli. Kök elli yerine ben yirmi beş çarpı iki yazsam. yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. beş kök iki olur. beş kök iki ile bir kök ikiyi çarpmak demek. Hemen şurada yapalım. bir kök iki çarpı beş kök iki. Kök iki yukarıda, kök iki aşağıda. Bunlar birbirini götürür, sadeleştirir. Aynı sayı. beş kere bir beş. Gördünüz mü? Bunu doğal bir sayı yaptı.
Kök ona bakalım. Kök onun içinden dışarı çıkabilecek olan sayı, sayı yok. Burada kök on, burada kök iki. O zaman bu olmaz. Bunu eliyorum. Şu kök elliyi ben parantezine alayım. yedi kök iki. yedi kök iki ile bir bölü kök ikiyi çarpmak. bir bölü kök iki çarpı yedi kök iki. Kök ikiler birbirini, birbirini götürür. yedi kere bir yedi. Yani bu da doğal sayı oldu. Bunu da alabilirim. Burada kök içinde on var ve bunun içine dışarı çıkabilecek olan sayı yok. Yani bu kök on olarak kalır. Burada kök iki var. Bunlar birbirine doğal sayı yapmaya yaramaz. Onun için bunu almıyorum. Hemen bu örneğimize geçelim. Bana beş kök iki demiş. Ben kök ikili ifade dışarı çıkarabilmem için öncelikle kendisine ihtiyacım var. Kök iki olur onun için. üç kök iki, e, kök iki burada da var. Bu da olur. Ama kök beş olmaz. Almıyorum. Ben az önce kendisine ihtiyacım var dedim. Siz direkt kök on sekiz elemiyorsunuz. Çünkü kök on sekizin içine dışarı çıkabilecek olan sayı var. dokuz çarpı ikidir bu. dokuz dışarı nasıl çıkar? üç olarak. üç kök iki gördünüz mü? Aslında bunun içinde kök iki varmış. Yani beş kök iki sayımla üç kök iki sayısını çarptığımda doğal sayı olur diyorum. Nasıl doğal sayı olur? beş kök iki çarpı üç kök iki. Dışarıdakiler kendi içine çarpılır. üç kere beş on beş. Kök iki ile kök iki çarpmak, birini alıp dışarı yazmak da on beş çarpı iki. on beş çarpı iki de otuz yapar. Cevabım otuz. Daha doğrusu kök iki, üç kök iki ve kök on sekiz e, sayıları beş kök iki sayımı doğal sayı yapar. Geçelim. Kök üç yüz yirmi sayısının bir doğal sayı olması için çarpılması gereken en küçük pozitif sayı kaçtır diye sormuş. Ben önce kökün içinden dışarı çıkabilecek olan sayı var mı ona bakayım. Eğer dışarı çıkabilecek olan sayıyı bulursam işim çok rahat eder. Hadi gelin asal çarpan algoritmasıyla bunu yapmaya çalışalım. üç yüz yirmiyi öncelikle ikiye bölüyorum. ikiye böldüm yüz altmış. yüz altmışı ikiye böldüm seksen. sekseni ikiye böldüm kırk. kırkı ikiye böldüm yirmi. yirmi ikiye böldüm on. onu ikiye böldüm beş. beşi beşe böldüm bir. Ben şimdi karekök içine yazarken bunları ikişerli yazayım ki daha rahat olsun. iki çarpı iki yerine iki üzeri iki. iki çarpı iki yerine iki üzeri iki. iki çarpı iki yerine iki üzeri iki. beş tek başına kaldığı için aynen yazılır. Bana şunu demişti. Doğal sayı olabilmesi için çarpılması gereken en küçük pozitif sayı. Yani ben içeriden dışarı çıkarabileceğim hepsini çıkartayım ki içeride en küçük sayım kalsın. Ben de onu kendisiyle çarparsam bunu doğal sayı yapabilirim. ikinin karesi dışarı iki olarak çıkar. ikinin karesi dışarı iki olarak çıkar. ikinin karesi dışarı iki olarak çıkar. İçeride beş kalmaya devam eder, kök beş. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kök beş. sekiz kök beş doğal sayı değil. Ben bunu doğal sayı yapmam için kök beşi dışarı çıkarabilmem lazım. Kendisiyle çarpmam lazım. Kök beşi yine kendisiyle çarparsam kök beş çarpı kök beş eşittir. sekiz aynen kalır. Kök beş ile kök beş çarpmak, aynı sayıyı çarpmak, birini alıp dışarı yazmak da sekiz kere beş kırk yapar. Ben buraya iki kök beş yazardım ya da farklı daha büyük sayılar yazardım ama bana en küçük pozitif sayı sormuş. En küçük pozitif sayı kök beştir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu dersimiz burada bitti. Matematik Hocam kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.